Yani kolay kolay kazanamıyoruz. İnşaatta çalışıyorum abim. İşçiyim işçi.
6 yaşındaki bir çocuğun camdan attığı altın dolu kutu yoldan geçen bir kadın tarafından alındı. Kamera kayıtlarına yansıyan olay sonrası çaresiz kalan inşaat işçisi baba, birikimini hem araba almak hem de ameliyat olacak akrabasına destek olmak için sakladığını söyledi.
Bulan, duyan biri varsa Allah rızası için bize geri getirirse memnun oluruz. Yani kolay kolay kazanamıyoruz. İnşaatta çalışıyorum abim. İşçiyim işçi. 5 tane çeyrek altınım vardı. Onu da zar zor kazandık zaten ki bugüne denk. Yani dedik belki bir araba alırız, bir şey alırız diye. O da nasip olmadı. Gitti yani. Alan kişi beni görüyorsa, duyuyorsa Allah rızası için bize geri getirsin. Çünkü bazı sıkıntılarımız var. Biz onu bozdurup ya araba alacaktık ya da o sıkıntılarımızı giderecektik. Birinci derecede yakın bir akrabamın bir hastalığı var. Eğer babası o zamana kadar bir şeyler bulabilseydi ben bunu bozdurup kendime araba alacaktım. Ama lakin bulmasaydı parayı ben bunları bozdurup hediye olarak ona verecektim. Boş vermeyecektim çünkü sağlık her şeyden de önemli.